Geçidi. Kıbrıs Barış Harekatı'nın mihenk taşlarından bir geçit burası da. Özkan Arkın binbaşımız bu bölgede Bilelli Bölük Komutanıydı. Bu boğazın da kontrolünü elinde tutan komutanımızdı. Binbaşılıktan emekli. Onun anılarını, onun buradaki deneyimlerini dinleyeceğiz. Ben komutanımıza bırakıyorum sözü. Siz başlayın dediğinde başlayabilir.
Evet, Hasan Bey tanıtmamı yaptı. Ben hani
Başlayabiliyor muyuz? Komutanım siz başlayabilirsiniz.
Şöyle kontrolü burayı açarsak süper olur. Tamam, harika.
evet tanıtma bittikten sonra ben konuklara hoş geldiniz diyeyim. Çünkü burası benim alanım, benim sözümün geçtiği, ayağımın bastığı yer yıllarca. Askerlikte bizim meslekte adettir. Önce yön belirtilir. Benim baktığım yön kuzey. Böyle olduğunda doğu, batı, gerimiz güney. Araziyi hakkında biraz tanıtma yapayım. Şu yerleşim yerleri Bilelle köylülerinin sonradan yerleşime açtığı alanlardır. Daha ileride Sis'te kalmış dağ yolu, Fota bölüğü, Fota köyü. Orada da bir bölük vardı. Buradan görülmeyen Bilelli'nin bölük komutanı, yani buraların sorumlusu olan bendim. Efendim, <clears throat> bölüğüm ve bütün askeri birlikler 15 Temmuz 1974'te Makaryos'a, Cumhurbaşkanı Makaryos'a darbe yapıldığından sonra biz alarm durumuna geçti bütün birlikler. Ve 20 Temmuz'a kadar alarmda kaldık. Bu süre içerisinde yedekler bölüklerine katılmaya başladı. Benim bölüğüm kadrosunun %80'ini bulmuştu. Tabii çok uzak olan yerlerden gelenmeyenler vardı. Bu bakımdan biraz düşük kaldı. Harekatın yapılacağını 20 Temmuz sabahı çok erken saat 3 gibi tabur komutanının bize bilgi vermesiyle öğrenmiş oldum. Ve bütün bölük komutanlarına gidin bölüklerinizi hazır duruma getirin.
Muharebeye hazır duruma gelmek için ben de hemen bölüğüme geldim. Takım komutanlarına gerekli talimatı verdim. Bu arada uçakların da geleceği için mevzilerimizin ileri hattına, yani düşman alanıyla karıştırılmaması için, yani hedefleri iyi bulması için uçakların yer bezleri diyoruz, uçak tanıtma bezleri diyoruz. Onların serilmesi gerekiyordu. Kazalara, yani yanlış yerlere bomba atmaktan korunmak için. Ben 3 tane takımıma verdikten sonra en son takımım şu ilk gördüğünüz tümsek, ova alanının başlangıcından önceki tümsekte bir takımım vardı. Tepenin adı Kulaklı Tepe'dir. Adı da yani iki tane kulak gibi bir taş kaya çıkıyor, ondan konmuş bu isim. Oraya geldiğimde hazırlıkları yaptık. Onlara kontrol ettim. Bu arada çevreyi gözetliyorum. Yaptığım gözetleme sırasında bu köylerde Akçiçek ve daha sonrası Şirinevler'dir. O yol, harita isimleri tabii böyle değil. Siskilip, Ayermola. O yol üzerinde büyük bir araç konvoyunun sivil ve askeri bu yöne doğru, bulunduğumuz yöne doğru gelmekte olduğunu fark ettim. Ve bunun bir belki çıkarma yerine, belki Eruç Paşa'mın taarruz ettiği noktaya takviye gidiyor olabilir diye değerlendirdim. Ve bunu vurmaya karar verdim. Kararımı tabura da bildirdim. Onay aldım. Elimde tek, yani bu görevi yerine getirebilecek silah ancak havan olabilirdi. Çünkü uzaktan ateş edeceğiz. Cemal Eruç Paşam havan hocamdır. Aman hatalı bir şey söylemeyeyim. Onun bana öğrettiklerini o sabah kullanmak da bana nasip oldu. Tabii biliyorsunuz 81'lik havanlarda o dönemin, o yılın modelinde önleme sistemi yoktur. Bir eksiklikti. Yani bu ne demektir? Sadece sabit, durgun hedeflere kullanılabilirdi. Hareketli hedef için bu biraz problemdi. Bunu nasıl çözerim diye düşündüm.
Şimdi bu zamanlarda hedefte zaman diye bir atış görevi var değil mi Yarbayım?
Evet.
Daha o tarihte bu bilinmeyen, eğitimini bile yapmadığımız bu görevi hemen düşünerek artık aklıma öyle bir çözüm geldi. Araçların birkaç atım tabii yaptık bu vurma nişan noktası koyduğum yere, yani hedefi geldiği zaman vurmak istediğim yere havanı yönlendirdik. Ama atacağımız mermi havanı bulur mu bulmaz mı ayrı mesele. İşte yapacağım tek şey kalan konvoyun, hareket halindeki konvoyun hızını bulmak. Bunu nasıl bulduk? Daha buraya uğraşmadan konvoy gerideki iki sabit, belirli, tanınmış nokta arasının mesafesini tahmin ediyoruz hep. Gidip ölçemiyoruz. Ve o mesafeyi aldığı zamanı hesapladık. Bakarak. Merminin de zaten uçuş süresini, havadaki uçuş süresini deneme atışımızda bulmuştum. Buna ne deniyor? İki hızı, iki hareketi birleştirmeye, yani senkronize etme diyoruz. İki hareketli cisim aynı anda bir yerde buluşacak. Biri havada, öbürü karada. Hiç de müdahale edemiyorsun artık. Sadece ateşleme kalıyor geriye. Ben <clears throat> orada aldığım, geride, daha geride aldığım araçların hızını ölçtüğüm mesafeyi buraya tatbik ettim. Yani nişan noktasının da gelmeden o mesafeyi oraya tatbik ettim ki o da ateşleme noktamız olsun. Anlatabiliyor muyum? Bir, tabii asker ondan <laughs> anlıyor da. Yani ve artık iş beklemede kaldı. Heyecan içinde bekliyoruz. Herkes susmuş. Konvoyu izliyoruz. Tabii bu yolda çok kayalık, önünde ağaçlar. Bazen zaman zaman konvoy kayboluyor. Takip etmek, gözle takip etmek çok zor.
Kaç araç vardı Özkan? Kaç araç vardı konvoyda?
Kaç?
Araç.
Ha, evet, araç sayısı sayabildiğimiz kadarıyla o gün 42 araçtı. Bu kim bilir cephane, personel artık neler varsa onu taşıyorlar. Evet, şimdi iki hızı biliyoruz. Bunları bu noktada birleştireceğiz. Hemen ateş noktasına, yani ateşleme noktasına ilk araç ulaştığı zaman ben ateş komutunu verdim. Artık mermiye Ahmet o şey, Göster. Kameralara abi. Mermi yolda havada uçuyor. İçimizden mermiyi sanki biz gidiyoruz. Hep onu izliyoruz. Ve Allah'tan biz üzerimize geleni, elimize geleni yaptık. Üzerimize düşeni yaptık. Ondan sonrası atla. Ve ilk araç vuruluyor. Bu noktada vuruluyor. Ama araç yuvarlanıyor. Uçuruma gidiyor. Bu noktayı seçmemin nedenini de söyleyeyim. Sağından solundan vurulmuş aracın sağından solundan geçilmeyecek bir yer olması lazım. Artık bir taraf uçurum, bir taraf da tepe. O yüzden bu noktayı seçtim özellikle. Ondan ikinci araca da ateş ettik. O araç vurulduğu yerde kaldı. Bu defa inen personel artık bir telaş, bir şey için sağa sola kayboldular. Biliyorsunuz o dönemde mermilerimiz çok kıttı. Yani bütün gün savaşacak kadar mermimiz de yoktu. Kalan hediyelerimizi de gönderdik ve biz görevimizi yapmış olduk. Raporumu da tabur komutanıma bir şekilde ilettim. Soru var mı?
Soru var. Şöyle bir soru var. O gün 20 Temmuz günü olan bir olay.
Evet.
O gün sizin vurduğunuz konvoy 31. Rum Komando Taburu.
Taburu olduğunu sonradan öğreniyorum.
Çünkü o tabur KESKİNSIRT bu bölgeye gelip buradaki 231. az önceki gezdiğimiz kışlaya gelip burada hazırlıklar yapıp KESKİNSIRT üzerinden Doğru Yol bölgesine baskını yapan tabur.
Evet.
Sizin o atışı yapmanız, o konvoyu vurmanız neticesinde onların bir 3 saat falan gecikmesi oldu.
Evet. Tabii ki doğru, doğru.
Kayıplar oldu.
Yani işte attık, vurduk denecek kadar basit bir mesele değildir. Bir takviye kuvvetini, düşmanın bir takviye kuvvetini engellemek, hatta imha etmek, beklenen yere vaktinde gidememesi ve bunun sonucu olarak da savaşın akışını lehimize çeviren bir olgudur. Bunu da belirtmek istiyorum. Ben bir,
Ondan sonra konvoy devam etti mi Özkan Bey?
hayır, burada çakıldı kaldı.
Kaldı 3 saat sonra geldi.
Burada kaldı.
Evet, başka yere.
Komutanım bir şey ekleyeyim.
Hı?
Konvoyu vurduğumuzda yol tıkandı. O zaman konvoylarda olan askerler bize saldı Kulaklı'ya.
Evet. Evet.
12:20 geçe falan düştü.
O, tamam, o ayrı bir safhadır.
Kulaklı takımımız düştü.
Tamam. Evet.
Çünkü düştü şey sağlanacak.
Biraz fotoğraf göster. Daha onun içinde de var.
Konvoyu vurduktan sonra düşman bize saldı.
Tabii
Tepeye.
Şimdi bunun günün devamı vardır. Sizi fazla tutmak istemiyorum. O bakın.
Yok, anlat anlat.
Ama şey yapsın şimdi
Bu önemli Ahmet'in söylediği.
biz bir saat kadar sonra bu bölgede yine ben aynı yerdeyim. Bir hareketlenme gördüm. Böyle göster. Bu kamera alsın. Ve burada yani bir askeri hareketlenme gördüm. Sonra burada bir toplanma bölgesi çıktı bu hareketin ve bir tabur gücünde kuvvet bize doğru, Kulaklı Tepe'ye doğru ilerlediğini gördüm. Bu gayet bu arazide ilerlenebiliyordu. Yani bir taburu, açılmış bir taburu alacak genişlikte bir alandır. Sıkıntı yoktu. Sadece böyle bodur ağaçlar var. O da onlar düşmanın faydasına gizleme sağlar, örtü sağlar. Biz tabii taarruz başlayacağını yakın bir göründüğü için ben hiç ayrılamadım. Şunu da söyleyeyim, ben bölük komutanıydım. Orada bir manga asker var. Orada kalmak zorunda kaldım. Bu yani bölüğümün esas savunma mevzileri geride. O binaların olduğu bölgede. Ve bu ilerleyen düşman, bir taburluk düşman, bize 500 metre kadar, 1 kilometre kadar yaklaştıkları zaman 3 kola ayrıldılar. Üç taarruz koluna ve ilerlemeye başladılar. Fakat o anda da müthiş bir havan, top, makineli tüfek ateşi üzerimize yağıyor. Adatepe'ye.
Burada.
Bu, evet, Adatepe üzerine. O an havanı kullanan arkadaşlarım daha toparlanamadan yaralandılar. Havan mermisi yanlarına düştü. Başka iki kişi arkadaş onları korumak, kurtarmak, çekmek için gidiyor. Bir daha mermi düşüyor. Onlar da yaralanıyor. Çevreme bakıyorum. Benden başka da biri yok. Yani mevzilerde diğerleri. Bir de köylü vardı. O sabah seferi personeldi. O da katılmıştı. Onunla koştuk. Havan mermileri düşmeye devam ediyor. Fakat neden ne şansımız var ki Eruç Paşam yine beni hatırlar veya ben bir havan birkaç atımdan sonra döşemesi daha da oturuyor ve düşüş noktasını etkiliyor, kayıyor, biraz sapma oluyor. İşte bu sapma bize yaradı. Yolun, şu görün izleyen yolun, yani şöyle birkaç metre daha aşağıya düştüğü için mermiler patladığı zaman bize zarar vermedi. Ben de yaralıları işte bir arabanın birini taşıtıp gönderdik. Gün bu kadar yani. Günümüz böyle.
Komutanım çok teşekkür ediyoruz.
Ele geçirdiler mi tepeyi sonra?
Geçirdiler.
Ele geçirdiler tepeyi.
Çünkü artık bizim ne savaşacak askerimiz kaldı, ne mermimiz kaldı. Burası da zaten bir ileri karakoldu. Yani fazla savunma, fazla direnme yapamıyorsunuz. Değil mi Yarbay?
İlginçtir.
Köye saldırmadılar ama değil mi?
Hocam. Hı?
Köye saldırmadılar. Burada durdular.
Köye bir gün sonra.
Bir gün sonra saldırdılar.
Bir gün sonra.
İlginçtir. O tabur da bu az önce kışlasını gezdiğimiz tabur. O tabur da o tabur biliyorsunuz. Bu bölgenin sorumlusu da onlardı.
Evet.
Sizin çarpıştığınız tabur 231. tabur. Ben tabii Yiğit Bey bakacağım. Biz saygıdeğer komutanımızın üstün bir ulusseverlik duygusuyla çarpıştığı bu cephelerde kendisine bir Kıbrıs platformu adına bir teşekkür belgesi vermek istiyoruz. Bir anlam ifade edeceğini düşünerek. Ben onu da okumak isterim size. Kıbrıs'ta barışı tesis etmek ve yavru vatanda yaşayan soydaşlarımızın canını, malını ve en doğal insanca yaşama haklarını güvence altına almak için Kıbrıs Barış Harekatı sırasında cephelerde üstün ulusseverlik duygusuyla kahramanca savaştınız ve şanlı tarihimize unutulmayacak büyük bir zafer armağan ettiniz. Ülkemizin bağımsızlığı, vatanın bölünmez bütünlüğü, milli birlik ve beraberliğimizin korunması uğruna göğsünü siper etmiş ve bunun nişanını gururla taşıyan gazilerimizin kahramanlıkları saygı ve sevgi ateşiyle daima hatırlanacak. Anıları aziz milletimizin kalbinde sonsuza dek yaşayacaktır. Sizler bizim kalbimizde her daim yaşayacaksınız. Ben bunu sizlere takdim etmekten onur duyuyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok duygulandım. Kusura bakmayın. Konuşamıyorum. Cemal hocamı, Cemal Paşam'ı da tekrar gördüğüm için çok mutlu oldum. Bütün başarım onun bana öğrettiklerine dayanıyor. Kendisine daha sağlıklı ömürler dilerim. Hepinize hoş geldiniz diyorum tekrardan. Anlatacaklarım
Oradan.
bu
Ayrıca
Kıbrıs ordusunda mı eğitmişti sizi?
Evet, 1960'ta.
60, 62'de, 60'ta.
Ortak
tabii komutanımızın o günkü kıyafetiyle gelmesi de çok onur verici, çok anlamlı, çok güzel.
Anlamlı.
Çok teşekkür ediyoruz saygıdeğer komutanım.
rica ederim. Sağ olun, sağ olun.
Çok sağ olun.
Evet.
Bundan bir onay almak istiyorum. Çünkü arazi çok değişti.
Estağfurullah paşam, buyur, emret.
Meskun yerler çok değişti. Sağ olsun beni referans veriyor efendim. Benim. Her öğretmen <clears throat> şöyle bir soru sorulur efendim. Ne kadar iyi öğretmensiniz? Tamam, ben iyi öğretmenim ama ne kadar iyi öğrencilerim var efendim. İşte görüyorsunuz. Yani marifet ben değilim. Alandadır marifet. Alabildiği kadar. Özkancığım, arkandaki meskun yer şey mi? Akçiçek, Ayarmola.
Akçiçek. Evet. Değil mi Ahmet?
Değil mi?
Evet, ayrımlar, Şirinevler.
Tamam.
Burası Ayarmola.
Evet.
Evet, evet.
Tamam. Peki bana arazide Çarkıfelek Tepe ve Esebelenk Tepe'yi gösterir misin? Ünal, seninle de konuşacağım bu konuyu. Şurada bir tepecikler var.
Onlar böyle birkaç tane.
Yani Bilelli diyorsun. Bilelli Karakolu şurada arkada kaldı. Değil mi?
Evet, evet, evet.
Ha. Şimdi ona giden yol. Yani şeyden aşağıdan söyle, daha aşağıdan.
Akçiçek,
Ayarmola değil. Ayarmola'nın altında bir şey vardır.
Ha.
Dağ yolu mu?
Tam.
Fota.
Trodos muydu?
Lefke yolunda tam kavşak yeri değil.
Trodos.
Türk
Yo, yo, Trodos burada.
Nasıl?
He?
elinden gelen yol.
Bir şey söyleyemeyeceğim. Ama Ayarmola bu
Uçaklar bombalanmıştı.
Şirin,
ise
Evet.
bu
Şirin Evler mi?
Ayarmaların arkasındaki tepeydi.
Şirinevler bura
Şirin
Tamam efendim.
ayrımlar.
evler görünmüyor fazla.
Tamam. Şimdi oradan altından Bilelli Karakolu'na gelen ana yolu bana gösterin lütfen.
Tamam.
Tamam. Bir dakika.
Ve bu ana yola hakim olan iki tane tepe vardır.
Esen Bey.
Tamam.
Çarkıfelek ve Esebelenk tepeleri.
Tamam.
Bak araba gider. Tam karşıda.
Heh, tam karşıda, evet gördüm.
Tamam.
Kırmızı tepenin karşısında araba gider.
Masa Tepe ve
O Bilalli.
Ha, ana yol orası.
Evet, Bilalli göçeriye gidiyor.
Tamam. Bakın şimdi onun altında bir tepe var. Bir de üstünde bir tepe var.
Evet. Biri Çarkıfelek,
Çarkıfelek ve Esebelenk tepeler.
evet, evet, evet.
biri Masal.
Bunlar Rumların yaklaşma istikametini kapayan iki tepedir.
Evet.
Aynen öyle.
Benim tabur iki bölük önde, bir bölük arkada.
Evet. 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 Evet.
Haluk'un bölüğü arkada.
Arada da barış gücü vardı.
Evet, evet. Barış gücü yok. Barış gücü burada hiç bizimle tepesi var
Var tepesi burada.
Vardı,
Hatta
ama barış
vardı.
Kendisi yok.
burada da nöbet yeri vardı.
Harekat başladığı gece kayboldular, gittiler.
Burada tam bu Kral Kızı dediğimiz yerde şey vardı.
Kral Kızı tam nokta olarak neresi?
Şu taşlar burada.
Kral Kızı orası mı?
Evet.
Sabri Paşa'ya oradan ilerledi.
Helikopterli harekatın ilk günü barış gücü elde adamlarını aldı gitti. Ben harekattayım komutanım burada.
Şimdi sevgili kardeşim, ben onları tartışmıyorum. Ama Kral Kızı'nda ben geldiğim zaman Komando Tugay Komutanı vardı.
Evet.
Orada barış gücü falan yoktu bir.
Harekatı sevk edilen yer.
Yok yok.
Ayarmola'ya geldiğim zaman Ayarmola işgal edilmemiştir.
Evet.
Orada yaşlılar vardı.
Evet.
Ona hakim tepelere biz Çarkıfelek ve Esebelek Tepe'ye yerleştik.
Evet. Evet. Evet.
Benim kontrolümdeydi. Ayarmola'nın hemen arkasında bakın tepeler var. Filya Boğazı'na giden tepeler.
Evet, evet.
Oralar Rumların kontrolündeydi.
Aynen, aynen.
Yani burası Birleşmiş Milletler Barış Hattı'nın tespit edildiği yerlerdi.
Evet.
Siz mutlaka olayı yaşamışsınızdır. Ben değişen arazi ve meskun yerlerden dolayı ben yeri anlamaya çalışıyorum.
Tamam o Esebelek ve Çarkıfelek dediğimiz tepe.
Tamamdır hocam. O arazi kabarıntıları bir şey.
Ya şimdi bakın şurada işte benim gördüğüm yer bak beyaz tarla görünüyor.
Evet, evet, evet. Tamam, tamam. Ha ha.
Onun altındaki tepe Çarkıfelek Tepe, bu tarafı Esebelenk Tepe.
Çakılı. Esebele, evet.
Yolu kapatıyor.
Tamam.
Ben geri tepmesi toplarımla burayı kontrol